Selamünaleyküm arkadaşlar. Ufak bir kaza sonucu farımız değişti. Ama farımız da güneş yanığı olduğundan dolayı bu orijinal farımız, bu da güneş yanığı olan farımız. Şimdi arkadaşımız ilacımızı getirdi. Bakalım deneyeceğiz. Şimdi nasıl olacak? Sıkıyoruz. Farımızı görüyorsunuz. Farımızın stopumuzun rengi soluk. Güneş yanından dolayı orijinal stop. Şimdi arasındaki farkı göreceğiz. Bakın bu kendisi orijinal kendi stopumuz. Bu da çıkma aldığımız stop. Bakalım nasıl olacak. Boyuya da bir zarar vermiyor. Evet, siliyoruz, bakıyoruz. Evet, farkı görün.